Merhaba arkadaşlar, Alina'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yumurtalı tost yapmak istiyorum. Son zamanlarda French toast olarak diye geçen bir tosttur. Bunun için gereken malzemelerimiz 3 yumurta, 2 küçük tost ekmeği, 2 çeşit cheddar cheese hazırladım. 50 gram tereyağı, biraz 2 kaşık kadar süt, tuz ve karabiber. Yumurtalarımı kırdım. Yumurta karışımımı şimdi yapmaya başlıyorum. Biraz tuz. Yumurta kokusunu sevmeyenler süt ilave edebilir. Ben de o yüzden süt ilave ettim. Tavayı ısıttım. Tereyağı da şimdi ekleyeyim. Öğrencilerin de yapabileceği çok kolay bir tosttur. Fazla malzeme de gerekmez. Afiyet olsun. Eğer ki beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.